Alerji hepimizin hayatında var olabilir. Alerjik konjüktivit gözlerde, alerjik rinit burundan nezle şeklinde, alerjik bronşit sürekli öksüren çocuklar kendine dikkat etmeli. Alerjik astım bronşit böyle kriz geçiren, nefesi daralan insanlar ya da alerji bağırsaklarınızda olabilir, gıda alerjisi olabilir ya da cildinizde alerji olabilir. Sürekli kaşıntı ortaya çıkabilir. Alerji için belli başlı bitkiler var. Mesela Mayıs papatyası. Bunun tıbbi değeri vardır. Bakın her papatya değil, Mayıs papatyası. Keçiboynuzu alerjiyle mücadele eden çok güzel bitkilerden biridir. Mesela üzerlik tohumu solunum yoluyla alındığı zaman alerji de çok çok iyidir. Fakat altını çiziyorum. Bitkiler ilaç değildir. Öncelik modern tıptadır. Doktorlar teşhis koyacak, tedavi düzenleyecek. Bitkiler besinlerdir. Bitkileri uzmandan alın. Her önünüze gelen bitkiyi kullanmayın. Alerjiden kurtulayım derken daha başka dertlerle baş başa kalabilirsiniz. Neden? Çünkü ilaçlar da, bitkiler de ya karaciğerden atılır ya böbreklerden atılır. Bazen de ciltten atılır. O yüzden dikkat etmek gerekir. Yani sizin kullandığınız bitki Allah korusun böbreklerinize veya karaciğerinize zarar vermesin. Bunun için hep diyorum, tıp doktorları fitoterapi alanına yönelmeli. Hangi bitki ne işe yarar? İlaçlarla etkileşir mi? Bunu bilmeli. Bunun dışında benim alerjiyle ilgili her yıl yaptığım kürler var kendim. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim. 1 litre kaynayan suya altını kısacaksınız. Su kaynadıktan sonra altını kısacaksınız. Ökaliptus yaprağı ve üzerlik tohumu. İster öğütülmüş olsun ama mutlaka şöyle toz şeklinde olsun. 3 yemek kaşığı koyun. 3 dakika kaynatırken ağzınızdan burnunuzdan çekin. Güzel, güzel bir alerji kürüdür. Tavsiye ederim.